Şöyle yapalım.
Evet. Bırak.
Şimdi e, bir tespitle ilk önce bir başlamak istiyorum. AK Parti siyasetteki formatı sıfırladı. Sanki AK Parti iki bin on altıda on yedide kurulmuş, ondan öncesi yokmuş gibi her şeyi değerlendirmemizi istiyorlar. Az evvel altmış altıncı maddede AK Parti'nin iki bin on ikide Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na getirdiği öneriyi söyledim. Hı hı. Şimdi de Sayın Soylu'nun iki bin on ikide anayasa değişikliği ilgili Mardin'de sorulan bir soruya verdiği cevapla bu paragrafı kapatıyorum. Soru şu: Kürtçe ana dilde eğitimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sayın Soylu diyor ki ben sadece ana dilde eğitim konusunda değil, Kürtlerin bütün insan haklarının verilmesi taraftarıyım. Bu düşüncemi gittiğim her yerde de söylüyorum. Sadece Mardin'de söylemiyorum. Hı hı. Trabzon'da, İstanbul'da her yerde söylüyorum. Kürtçe ana dilde eğitim konusunda sadece babamı ikna edemedim. O da bir eksikliğim diyor. Biz Türklerin bu konuda empati yapması lazım diyor. Bize büyük görevler düşüyor diyor. Bunu bir kenara bıraktım. Bugün hem Sayın Soylu'nun hem Sayın AK Parti yetkililerinin bu konunun konuşulduğu ortamları nasıl bir şekilde enfekte edildiğini bir kenar iki bin on iki.
Kaç yılında diyordu onu? iki bin on iki.
Sayın Soylu evet. Demokrat Parti'nin genel başkanı olarak söylüyor bu sözleri. Hı hı. Sayın Erdoğan da AK Parti yüzde kırk dokuz oy almış bir iktidar partisinin mecliste çoğunluğu olan bir partinin anayasa değişiklik önerisi o meclise götür atmış. Onun için bu tür konuların demokrasi çerçevesinde konuşulması başka bir şey. Milletin bunlara cevaz verip vermemesi milli iradeyle ilgili başka bir şey.
Başka bir şey. Evet.
Yani düşünce ifade özgürlüğü kıymetlidir. Hı hı. Ama her düşünce ve söylenen sözün de illa e, hayata geçirileceği manasına gelen millet, herkes kendi düşüncelerini millete anlatır. Bunu bir diğer husus şu. Cumhurbaşkanı hükümet sistemini terörle mücadele. Bu ülke Suriye'den Abdullah Öcalan'ın çıkmasına dair süreci bir koalisyon döneminde yapmadı mı? Resti çektiniz, Suriye göndermek durumunda kaldı. Sonra Öcalan'ı Türkiye'ye teslim edilmesi ve iki bin ikide AK Parti iş başına geldiği zaman terörün sıfırlanması hangi sistemde oldu? Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde mi oldu?
Kıbrıs Barış Harekatı.
Yani oralara geçmeden daha güncel örnekler vereyim. iki bin yedi, iki bin yedi AK Parti parti kapatma ile ilgili kriz, Cumhurbaşkanı seçilememesiyle ilgili kriz hangi sistemde çözüldü?
Koalisyonun dibi vardı.
on yedi yirmi beş yargı darbesiyle ilgili süreçler, hocam o süreçleri yakından takip etti. Hangi sistemle çözüldü? on beş Temmuz darbe girişimi bu ülke hangi sistemle yani önledi? Dolayısıyla yani sanki
Hangi hangi sistem sebep oldu bütün bunlara?
hocam bakın sebep
Devam edin hani.
Hayır canım.
Hayır hayır.
olması başka bir şey. Hocam se- sebep ama bir müsaade edin hocam.
altmış ihtilali darbesi, seksen darbesi, yetmiş bir muhtırası, yirmi sekiz Şubat'ı siz yaşadınız yakına siyasetçi olarak.
Az evvel bana yaptığınız eleştiri şu an siz yapıyorsunuz. Hocam sorunlar çıkar, sorunların çöze, çözülebilmesi önemlidir.
Hayır, on, bakın o zaman o, onları da söyleyeceksiniz.
Şu anda da sorun çıkıyoruz. Ayrı bir şey. Yani şimdi şunu bir müsaade ederseniz.
Hayır, onları da söyleyin.
Şimdi hocamın görüşlerine saygı duyuyorum. Kendisi bunu diyebilir de ama ben AK Parti ve M H P'lilerin bu Cumhurbaşkanı hükümet sistemini bu kadar kutsamasını doğru bulmuyorum. Şunun için doğru bulmuyorum. Biz bu sisteme nasıl geçtik? Bir gün Sayın Bahçeli çıktı dedi ki, Sayın Erdoğan dedi, siz dedi Cumhurbaşkanısınız. Anayasaya göre tarafsızlık yemini içtiniz.
Sadece Cumhurbaşkanı olarak kalmanız lazım. Ama görüyoruz ki siz aynı zamanda AK Parti'nin genel başkanısınız. Aynı zamanda başbakanlık yapıyorsunuz ve Cumhurbaşkanı yapıyorsunuz. Bu bir fiili anayasa suçudur. Türkiye bu anayasal suçla yol yürüyemez. Bizim tercihimiz parlamenter sistemin devamından yanadır. Eksiklerin giderilmesidir ve bu Türkiye için daha doğru olan bir yoldur. Siz anayasal sınırlarınıza çekilin. Ama yok ben bu fiili durumu devam ettiriyorum diyorsanız bu ülke bu anayasa, suç, anayasa suçuyla yol yürüyemez. Madem başkanlık sistemi diyorsunuz onu da getirin, ona da evet diyebiliriz. Ama birinci tercihimiz parlamenter sistemdir dedi. Sayın Erdoğan o dönemin koşullarında partisini bırakmak istemediği için Sayın Bahçeli'nin de ikinci tercih olarak tercih ettiği Cumhurbaşkanı hükümet sistemine gitti. Ve bu, yani düşünün, koca ülkenin bir sistemi sadece on iki tane anayasa maddesinde yapılan değişiklikle yürürlüğe girdi. Onun için hocam şu an diyor ki milletvekili seçim kanununda böyle diyor, Cumhurbaşkanı seçim kanununda böyle diyor. Birçok konuda var bunlar. Yani biz dört yıldır, beş yıldır hala mevzuatımızda bu değişiklikleri yapamadık. Çünkü bu sistem zorunluluktan geçilen bir ara dönemle ilgili hususlardı. Evet, milletten destek aldı, saygı duyuyoruz ve uyuyoruz. Ama biz de millete diyoruz ki Türkiye'nin AK Parti ve M H P'nin konjektürel olarak geçmek zorunda kaldığı, size giydirilmek istenen on iki maddelik bu sistemle yol yürüme şansı yok. Onun için detaylı bir sistem
Evet.
Daha önce Türkiye'de
öneriyoruz.
Peki bu
başkanlık sistemi
Oraya geleceğim. Bir müsaade edin.
eleştiriye Sayın Sayın
tartışılmıyor muydu?
Bir,
Hayır hayır.
hocam izin verin.
bir devam edeyim.
Sayın Sayın Davutoğlu'nun e, her parti lideri hocam
Bir soru siz cevap verin diye Bülent Bey. Yani ellili, altmışlı, yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda Türkiye'de başkanlık sistemi tartışılmadı mı siyasette?
Hocam tartışılabilir. Ben tartışmasına itiraz etmiyorum.
Hayır yani yani sanki bir gün Sayın Bahçeli'nin aklına geldi gibi söylüyorsunuz da.
Yok yok şöyle. Hocam Sayın Bahçeli'nin,
Yani Sayın Erbakan'ın, Sayın Özal'ın, Sayın merhum Demirel'in, onu diyorum yani Türkiye'de bu siyasette tartışılan bir meseleydi.
hocam saygı duyuyorum. İnsanların zamanla görüşü de değişebilir. Ama ben diyorum ki Sayın Bahçeli, hocam müsaade edin. Ben diyorum ki Sayın Bahçeli'nin iki bin on beşteki açıklamalar ortada.
on beş Temmuz hain darbe girişiminden sonra gündeme geldi.
Darbe girişiminden sonra söyledi. Dedi ki ben parlamenter sistemi tercih ediyorum.
Tabii.
Ama Sayın Erdoğan siz anayasa suçu işleyecekseniz bu Türkiye bununla yol yürümez. Sırf siz anayasa suçu işlemeyesiniz diye sistemi değiştirmeye de varım dedi.
Yani o sistem tartışması vardı diyorum yani.
Ayrı bir konu, ben o tespiti yaptıktan sonra şimdi şeye geçeyim.
Onu diyorum.
Hocamın dediği şimdi işte şu an Türkiye yüzde elli artı biri aşan bir oyla seçilmiş bir cumhurbaşkanı tarafından yönetilse dahi Sayın Bahçeli ile ikili müzakere yapmadan herhangi kritik bir konuda karar alamayan bir hükümet tarafından yönetiliyor. Bizim söylediğimiz şeffaf, açık, ilkeleri, kuralları belli olan bir birlikte yönetimden bahsediyoruz.
Peki e, e,
Şu anki Cumhur İttifakı'nın yaptığı gibi kapalı kapılar ardında hangi taahhütlerle, hangi yetki paylaşımıyla yol yürüdüğü belli olmayan bir hükümet modeli üretmiyoruz.
Bülent Bey, siz Sayın Davutoğlu'nun yaptığı açıklamayı, yani hani bizden icazet alacak seçilecek Cumhurbaşkanı
Hayır hayır.
imza bizzat diyor ki imza
Şöyle
e, e,
atacak.
Kürşat Bey öyle bir şey söylemiyoruz.
minvalinde bunu, hayır ben şunu biliyorum, e, yani bu altılı masada aslında böyle düşünülmediğine dair ben çok duyum aldım. Yani öyle değil olay e, diyorlar.
İzah edeyim. İzah edeyim şöyle, tabii tabii.
Siz nasıl bakıyorsunuz buna?
İzah edeyim şöyle. Şimdi şu anki Cumhurbaşkanı hükümet sistemimizde üç temel nokta. Bir anayasa, iki yasalar, üç Cumhurbaşkanı kararnameleri.
Bir nolu Cumhurbaşkanı kararnamesi beş yüz sayfayı aşkın ve birçok madde içeren bir Cumhurbaşkanlığının kendisinin, genel sekreterinin, Cumhurbaşkanı yardımcılarının, idari mali işlerin, Cumhurbaşkanı ofislerinin, e, Cumhurbaşkanı İstişare Kurulu'nun, bakanlıkların görev yetkilerini o kararname düzenliyor. Eskiden bakanlıklar kanunla kuruluyordu, meclis tarafından, ama şu an kararnameyle kuruluyor. Dolayısıyla bir cumhurbaşkanının hangi yetkilere sahip olacağını, hangi yetkilerini Cumhurbaşkanı yardımcısıyla kullanacağını, hangi yetkilerini bakanlarla birlikte kullanacağını, hangi yetkilerinin de bakan veya Cumhurbaşkanı tarafından kullanılacağını o kararnameyle dilediği şekilde belirleyebiliyor. Bir nolu kararnameyi Sayın Erdoğan yazmıştı. Şu an yeni seçilen Cumhurbaşkanı seçildikten bir gün sonra bir nolu kararnamede düzenlemeler yaparak kanuna ve hukuka uygun bir şekilde bir Cumhurbaşkanının bizim bahsettiğimiz sistemde hangi yetkileri tek başına, hangi yetkileri Cumhurbaşkanı yardımcılarına devredeceğini, hangi yetkileri bakanlarıyla birlikte kullanacağını kararnameyle getirebilir.
Yani yeni seçilmiş Cumhurbaşkanı eski Cumhurbaşkanı'nın yetkileriyle bu sistemi dönüştürecek.
Elbette biz şunu diyoruz, diyoruz ki Sayın Erdoğan gibi rektör atama şartlarını bir gece yarısı kararnameyle değiştirip o şartlara uyan rektörü atadıktan sonra bir gün sonra değiştirilecek bir yeni kararnameyle Türkiye yönetilmeyecek diyoruz. Kuralları belli olacak. Bu kuralları da ya anayasada düzenleyeceksiniz, ya yasada düzenleyeceksiniz ya da Cumhurbaşkanı kararı.
Şimdi şöyle anlaşılıyor ve şöyle yorumlanıyor Bülent Bey.
Dolayısıyla hocam merak etmesin, biz Serap Hanım şunu söyleyeyim. Kapalı kapılar ardında imzalarla bu iş yürümez. Cumhurbaşkanı kararnameleriyle bizim <clears throat> geçiş sürecinde bu Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin de içerisinde ama tek adam tarafından kullanılan bir yetki değil.
Ama deniyor ki bu da mı, bu demokrasi mi? Yani
Demokrasi.
Ya siz siz o altılı altı siyasi de o yetkiyi nereden alacak?
yüzde yüzde yirmi, yirmi beş, hocam bir izin verin, ben de bir sorumu sorayım lütfen hocam.
Nasıl?
Hocam bana bir izin verin Selami
Anayasal, siz hukukçusunuz.
Şöyle hocam.
hocam.
Hayır, siz hukukçusunuz.
Altı siyasi bakın.
Sorumu soramıyorum Selami hocam, izin verin lütfen.
Mevcut beğenin beğenmeyin diyorum.
Tamam ben söyledim hocam ona ama izah edemedim.
Eleştirel mahfuz, eleştiriler herkesin mahfuz.
Edeyim hocam. Anladım.
Hayır, ben size hukukçu olarak soruyorum ya.
Buyurun. Sorun buyurun. Evet evet sorun.
Siz hukukçusunuz.
Buyurun. Buyurun.
Siz altı siyasi liderin, sayın genel başkanların yüzde elli artı bir almış bir cumhurbaşkanına imza ile ilgili bir e, şeyde bulunmalarını, sizin anayasal dayanağı ne bunun?
Evet. Anayasal dayanan şu hocam.
Nedir? Bana söyleyin onu.
Söyleyeyim. Şimdi Cumhurbaşkanı.
Sistem değiştireceksiniz.
Kim anayasaya göre hareket ediyor ki?
Hocam sistem değiştirmiyorum hocam.
Sanki iktidar
Edemezsiniz.
Hocam
Efendim diyorlar, hayır ben size
çok mu hareket ediyor anayasaya uygun?
cevap vereyim mi hocam?
cevabını vereyim. Onu diyorlar ki bir kararname e,
Yok müsaade edin ben vereyim. Değil hocam, bir müsaade
Bir dinleyelim, bir
düzenler.
edin ama soru soruyorsunuz kendiniz şart.
dinleyelim, ben de sorumu sorayım ardından.
Bu net hocam, bu böyle biz ülke yönetiyoruz. Devlet kültürü içerisinden gelen partileriz.
Tamam.
Hepimiz geçmişte hükümetleri yönettik, belediyeleri yönettik. Öyle muz cumhuriyetlerinde yaşamış insanlar değiliz. Cumhurbaşkanı kararnamesinin bir nolu Cumhurbaşkanı kararnamesi Cumhurbaşkanı sisteminin ne şekilde çalışacağını belirtir. Tıpkı bir anayasa hükmü gibi, tıpkı bir yasa hükmü gibi geçerlidir. Cumhurbaşkanını da bağlar. O kararnameyi değiştirmediği müddetçe. Cumhurbaşkanı şunu diyebilir. Örnek olarak söylüyorum Serap Hanım.
Büyükelçiler Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcılarının imzasıyla atanır. Kararnameye koyar bu maddeyi. Engel bir durum yok ki. Valiler, bakanlar, Cumhurbaşkanı ve bakanların müşterek imzasıyla atanır. Engel bir durum yok ki. Bunu kapalı kapılar arasında söz vererek yapmayacak. Cumhurbaşkanı kararnamesi, bir nolu kararname, yine üstüne basa basa söylüyorum. beş yüz sayfaya aşkın birçok madde içeren bir kararname. Şu an Türkiye bir nolu kararnameye göre yönetiliyor. Ben o bir nolu kararnamede halka taahhüt ettiğimiz diye, diyeceğiz ki ey halk milletimiz, biz bizim Cumhurbaşkanı adayımız ülkeyi bu kararnameye göre değil, bizim önerdiğimiz şu kararnameye göre yönetecek. Yetkileri belli olacak. Bir sabah uyandığınız zaman Merkez Bankası Başkanı görevden alındığı, Merkez Bankası'nın atama şartlarının belli olduğu değil. Millet bilecek orada vali nasıl atanıyor. Merkez Bankası Başkanı yasal bir şey, anayasal bir şey.
Bu, bu sizin, bu sizin e, açıkladığınız hükümet programı, yani seçim öncesinde bu çerçeveyi anlatacak mısınız?
Serap Hanım, otuzundaki evet tamam.
Bir, iki, iki, bir izin verin lütfen. Yani iki gündür Sayın Davutoğlu'nun sözleri üzerine konuşulan şu, ama bu da antidemokratik, oy oranının ötesinde orantısız bir güç veriliyor daha yeni kurulmuş ya da oy oranı düşük partilere, böyle demokrasi olur mu diye bir eleştiri var.
Efendim anayasal dayanağı yok. İstedikleri kadar
Yani anayasal dayanağı yok.
Bu yanlış mı anlaşılıyor?
sistem değişikliği
Buna sizin cevabınız
Hocam bunu
yapacağız derler.
nedir?
başkası şöyle bir başkası söylesin de bir hukuk profesörü olarak kendisine saygı duydum hocamdan anayasa şey yok demek gerçekten de çünkü Cumhurbaşkanı kararnameleri bu anayasa gereğince Cumhurbaşkanı tarafından
Altılı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi getireceğiz derler. O farklıdır. Hayır yok. Tamam. Cumhurbaşkanı o kararnamede anayasadan aldığı yetkilere istinaden kullanır.
tamam o yetkiyi nasıl paylaşacağını da kararnameyle belirtiyor.
İşte ama altılı Yürütme Konseyi diye yok. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın istişare heyeti var mı?
Hocam konsey Hocam Cumhurbaşkanı Hocam istişare değil.
Sadece istişaredir bakın. İst
Cumhurbaşkanı kararnamesiyle dilediği yetkilerini Cumhurbaşkanı yardımcısına devredebilir.
ya şimdi bakın Sayın Sayın Davutoğlu'nun açıklaması ortada.
Hocam öyle. Bir müsaade edin ama Davutoğlu'nun...
Kendi düşüncesine göre ülkeyi yönetemeyecek diyor ya.
Hocam bir müsaade eder misiniz?
Ama
Şimdi biz hükümet protokolleri niçin kurulur? Partiniz...
protokol yaparsınız. Ben ona bir şey demiyorum.
Bir müsaade edin ama ben de diyorum ki şimdi M S P C H P koalisyonu oldu. Refah Partisi Doğru Yol koalisyonu oldu. Milliyetçi cephe hükümetleri oldu. O koalisyon siz bir yol haritası çizersiniz hükümet programıyla. Ve başbakanlık yapan kişi ya da hükümet yapan kişilere dersiniz ki biz şu maddelerde anlaştık, bu hükümet programını uygulayacağız. O hükümet programı uygulandığı müddetçe bir problem yok. Ama hükümet programına yeni bir madde ekleyecekseniz ya da hükümet programında var olan bir maddeyi değiştirmek isteyeceksiniz, elbette o hükümete omuz veren altı genel başkanla oturup konuşacaksınız. Ama o hükümet protokolüne uygun yol yürüdüğü müddetçe Cumhurbaşkanı kıymetlidir, birinci derecede yetkilidir ve o hükümetin gidişatından birinci derecede sorumludur.
Eşitler arasında birincidir dediler.
Bir müsaade edin, şu yapılan...
Hayır, eşitler arasında birinci. Bak, birincidir demek farklı, eşitler arasında birincidir.
Hocam başbakanın kendisi... Hocam Sayın Süleyman Demirel Erdal İnönü'nden habersiz bir karar alabilir mi?
Hayır hayır. Eş, bak Sayın Davutoğlu'nun açıklaması gayet açık.
Başbakan. Ben diyorum biz...
Eşitler arasında birinci diyor ama kelimelerle oynarsanız farklı şey çıkıyor.
Tam siz onu şöyle ama hocam şöyle ben burada
Birinci demek farklı, eşitler arasında birinci diyor.
şimdi ben burada Sayın Davutoğlu'nun sözlerini tavsiye edecek durumda değilim.
Hayır hayır. Yani altılı masanın düşüncesini söylemesi açısından.
Veya hangi amaçla onu söylediğini bilmiyorum.
Hocam bir müsaade edin, bir bitirsin sonra e, Faruk Bey'e geçelim.
Ben altılı masa olarak düşüncemizi söylüyorum.
Tamam.
Evet.
Diyorum ki Biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin geçiş sürecinin yol haritası değiliz. Böyle bir şey. Biz Tayyip Erdoğan gibi bu ülkeyi yönetmeyeceğiz diyoruz. Cumhurbaşkanı'nın hangi yetkilerini tek başına, hangi yetkilerini Cumhurbaşkanı yardımcılarıyla, hangi yetkilerini bakanlarla kullanacağı net belli olacak. Tarif edilmiş kurallar, tarif edilmiş yetkiler, tarif edilmiş bir sistem olacak diyoruz. Bunun neresi antidemokratik, neresi oligarşik bir sistem? Ama şunu demiyoruz. Sayın Bahçeli ve Erdoğan gibi gayri resmi olarak söz alınmadan icraat yapamaz Cumhurbaşkanı demiyoruz. Çünkü hükümet programımızı açıklıyoruz. Şu an siz Cumhur İttifakı'nın hükümet programı ne olduğu konusunda bir ittifakın bilginiz var mı? Yok. Ama ikisi bir araya geliyor. Bir karar veriyorlar. Bütün milletvekilleri de onu.
Meclis çalışmaları ile ilgili bir araya geliyorlar.
Bir müsaade...
Meclis çalışmaları.
Hocam şöyle meclis çalışma hani diyoruz ya yürütme.
Meclis. Mecliste işbirliği yapıyorlar yani.
Şimdi şöyle diyelim. E Y T yaz ile ilgili bir hususu Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı değil mi?
Evet.
E Y T Cumhurbaşkanı'nın yetkisinde olan bir şey değil ki. Meclisten çıkacak kanunla. Hani Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde meclis kendi işini, hükümet kendi işini yapacaktı. Kimse kimseye karışmayacaktı. Sayın Erdoğan AK Partili milletvekillerinin bile kapsamının ne olduğunu bilmediği bir E Y T yasasını, kanunla yapılması gereken bir yasayı Cumhurbaşkanı çıkıp açıklıyor.
Peki.
Yapamazsınız ki bunu.
Peki.
Evet.
Emeklilerin, yani şu bir sor, sonuç olarak şunu söyleyeyim.
Tamamlayalım artık. Aynen öyle.
Biz bu ülkeye bir kaos, bu ülkenin alışkın olmadığı hukuk dışı bir yönetim sistemi önermiyoruz. Tam tersine bugün Cumhur İttifakı'nın kendi kafasına göre sabah uyandığı zaman milletin nasıl yönetileceğini bilmediği bir sisteme hayır diyoruz. Seçilecek Cumhurbaşkanı'nın yetkileri ne olduğunu, Cumhurbaşkanı yardımcılarının yetkileri ne olduğunu, bakanların yetkileri ne olduğunu net olduğu bir sistem. Bunu da anayasa, yasa ve Cumhurbaşkanı kararnameleriyle yapacağız diyoruz. Ama herhangi bir genel başkan Cumhurbaşkanı yardımcısı değilse elbette hükümetin alacağı bir kararın altına imza atması söz konusu olamaz.
Ama sistem ona doğru gidiyor yani onun üzerinde anlaşılacak gibi sanki yani liderler Cumhurba- seçilecek Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak gibi görünüyor.
O ayrı bir, o ayrı bir şey. Kürşat Bey diyor, bak örnek veriyorum, diyorum ki Sayın Bülent Ecevit Necmettin Erbakan'dan habersiz başbakan olmasına rağmen bir karar aldı mı? Sayın Demirel Türkeş ve Erbakan'dan habersiz bir karar aldı mı? Sayın Erbakan Tansu Çiller'den habersiz bir karar aldı mı? Sayın Mes- e, Sayın Ecevit Bahçeli'den habersiz bir karar aldı mı?
Ama ama Sayın Kaya, siz hukukçusunuz.
Hükümeti kuruyorsanız bir müsaade hocam,
Onlar koalisyon ama yetki ve sorumluluk başbakandaydı, bakanlar kurulundaydı. Yani onlar çok farklı şeyler ya.
tamam bakanlar o olabilir. Yani ama başbakan, biz de aynısını söylüyoruz zaten.
Evet.
Bunu geçiş sürecinde yapmak mümkün. Sadece şuna itiraz ediyoruz. Şu an Cumhur İttifakı'nın yaptığı gibi kuralları, yetkileri belli olmamış bir işbirliğine, bir ortaklığa bu ülke hak etmiyor.
Peki. Peki.
Yetkileri, kuralları, ne yapacakları belli olan bir hükümet programı ve bir hükümetle bu geçiş sürecini atlatacağız. Daha sonra güçlendirilmiş parlamenter sisteme, onu da ayrı bir programda hocamla da konuşacağız.
Ee, Faruk.